Arkadaşlar yedi Ağustos Çarşamba günü Haluk arkadaşımızla beraber balığa geldik. Çok güzel bir av yapıyoruz. Şuna bakın. Bunu herkes trofe diye resim atıyor. Bakın bir, iki, çeyrek gibi bir şey yani karış aynalı sazan. Yani vicdanen avlananlara rast gelsin diyoruz. Bunu da Eren arkadaşımın adına Atçek Eren hastası, onun adına salıyorum yani. Vicdanen avlananlara rast gelsin. Bunu aynalı biraz gözümüze ufak geldi ama ufak da değil ama şuna bakın arkadaşlar. Yani nereden bakarsan bir kilosu var yani.
Yani standardın üstünde.
Yani standardın üstünde. Biraz da salım yapalım. Diyorsunuz ya salmıyorsunuz diye.
Evet.
Haluk arkadaşım salıyor.
Aynalı az çıktığı için e, aynalıların daha fazla çoğalması adına bu aynalıyı salıyoruz.
Teşekkür ederiz Haluk arkadaşım. Yavaşça bırak kardeşim.
Büyü de gel, büyü de gel.
Olta suda olanlara rast gelsin.
Maşallah, maşallah.
Bak bize bir de selam veriyor. Kuyruğunu nasıl sallıyor baba, kibar kibar. Öbürleri vırt diye gidiyordu bak, gördün mü? Yolun açık olsun.